Merhaba arkadaşlar, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'nda neler baş veriyor arkadaşlar? on beşinci bölümde neler yaşanıyor? Sunay'la Abidin aşkı mı yaşanıyor? Yeni görüntüleri sizlere de bölüşüyorum. Sunay'la Abidin arasında ilişki mi var? Yepyeni olaylı fotoğraflarımız geldi. Herkes beklenen görüntüleri sizlere sunmaktayım. Hiç görmediğiniz fotoğrafları sizlerle de bölüşüyorum arkadaşlar. İzlemede kalın. Sunay'la Abidin arasında neler geçiyor? Yeni fotoğraflar için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi seyirler arkadaşlar.